Selam arkadaşlar. Bu bölümde Asugan Kalesi'ni alacağız. Aranızda şey diyenler olabilir. Asugan Kalesi'ni almak zor bir şey mi falan gibisinden yazanlar olabilir. Ama ben bunu yorumlara göre değerlendiriyorum. Bir arkadaşımız Asugan Kalesi'ni alır mısın yazmış. O yüzden Asugan Kalesi'ni alacağız. Tamam. Ve şuradaki askerlerimi göstereyim. 50 tane Memlük, 48 tane Rodok keskin nişancım var. Bu keskin nişancıları niye seçtim? Bir kere oyunun en iyi nişancılarından birisi. İkincisi, hani yakın dövüşte de kalkan çekebiliyor ya, kalkanı var ya. O yüzden kuşatmada bize çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Bir arkadaşınız da şey yazmış. Ben oyunun zorluğunu 69'da oynuyorum. O zorlukta herkes o kaleleri, şehirleri alırlar gibisinden bir şey yazmış. Ben zaten çok zor da oynamayı sevmiyorum. Çünkü oynayamıyorum. Bayağı gerçekçi ve zorlayıcı geliyor. Ben kendi oynadığım zorluktaki ayarlarla gösteriyorum size. Yani ben böyle yaptım diye siz de böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ayrıca bu zorlukta kale ve şehir alamayan arkadaşlarımız da var benim gibi. Benim de zorlandığım yerler oluyor. Hadi bakalım. Şimdi bu kaleyi kuşatalım. 8 saat sürecek zaten. Sabah gireriz buraya. İçeride bir de Asugan Noyan var sanırım. Aynen öyle. Girelim. Hadi bakalım. Tamamdır. Okçularımız geldi mi? Okçular 7 tanesi gelmiş sadece. Okçuları şuraya koyabilirim. Bu kergitler zaten çok iyi zırhlar kullanmadığı için hani bu kergitleri çabuk alabilirsiniz. Eğer krallık kuracaksanız kergitten de başlayabilirsiniz. Tamam. Okçuları şuraya koydum. Memlüklere baksanıza ya. Biz çıkana kadar zaten şu an 55 kişi girmişiz. Baksanıza takır takır alıyorlar adamlar. Okçuları bir tık geriye çekebilirim. Şu an FPS'im düşük nedense anlamadım. Ve yarın canlı yayınlara başlayacağız. Hepinizi bekliyorum. Çok güzel bir seriyle başlayacağız. Hadi bakalım. Ha, okçular da arkadan hafiften iş yapıyorlar. Ya sadece Rodok okçularıyla bile alırsınız muhtemelen burayı. Önce buraya çekersiniz. Biraz kaleyi tararlar. Ondan sonra mermileri bitince de kalkanlarını çekerler. Kalkan kılıçla girerler.
Hadi bakalım. Biz de içeri girebilseydik iyiydi ya. Hocam bizi niye içeri almıyorsunuz? İlerleyin. Hadi. Oğlum ne oluyor lan? Burada niye kuyruk oldu? Yağ mı bitmiş? Hadi bakalım okçular da gelsin. Ya bana bile ihtiyaç kalmadı şu an. Şuna bakar mısınız? Üstte biri yok herhalde. İsterseniz kale savunma videosu da çekebilirim. Kale ya da şehir fark etmez. Şuna baksanıza Memlükler zaten. Bir dakika, Memlükleri şuraya bir çekeyim. Okçular girsin sadece. Siz nereden girdiniz lan? Şimdi bir PvP'mi konuşturma zamanı geldi. Tak. Şuradan girdiniz değil mi? Orada yol mu varmış? Oyunu bitirdikten sonra ara verdim. Sadece video çekmek için giriyorum oyuna. Ama yarın güzel bir seriye başlayacağız. Gel lan gel. Aslında ara vermem de iyi oldu ya. Hem oyunu özlemiş oldum. Hem de keyifli bir şekilde oynayabileceğim bu sayede. Bir dakika. Gördüğünüz gibi hemen kılıç kalkanını çekti. İşte Rodop askerlerini bu yönden de seviyorum. Lan. Şöyle arkalayalım biz. Biraz yavaş sallıyorum. O yüzden direkt bununla gireceğim. Gel. Bu Grunwald Kalesi'nden de uzun sürdü ya. Değil mi? 4 dakika mı ne sürdü o kaleyi almamız? Şöyle zırhların iyi durduğuna bakmayın. Gerçekten güçlü zırhları var bunların. Tamam sen orada kal. Hatta nişancıları şuraya çekelim mi ya? Hop. Şunları da alalım. Şöyle güzel temizledik ya. Kalmadı herhalde değil mi? Şuna baksanıza kalkanlara.
Tamam, bitirdik herhalde. Şu nişancılar da geldi. Hadi bakayım. Kaç kişi kaldı? Bir kişi kalmış. İndirin bakalım. Ya şu oyunu çok seviyorum ya. Harbi özlemişim. Yarın çok büyük keyifle oynayacağız. Hatta normale göre biraz uzun sürecek. Hem tadını çıkaracağız hem de aklımda bir seri var. O seriden dolayı uzun sürecek. Tamamdır. Geç buraya. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.